Yani hani düşününce iyi olduğumu nasıl anlarım? Eğer yeni bir işe başlayabiliyorsam ve devam ettirebiliyorsam iyi olduğumu söyleyebilirim. Yaşamak, yani sadece yaşıyorsam bir umut olmadan, beni yaşama bağlayan bir şey olmadan sadece yaşamı sevdiğim için, yaşamayı sevdiğim için yaşıyorsam da iyiyim diyebilirim bence.
Being a healthy doctoral student, I'd say it's achieving a balance between academic pressures and personal self-care, and as well as having a positive mindset, trying to balance the coursework and the research work, as well as having time to engage in physical activity, like daily walks, trying to maintain a balanced diet, getting enough sleep, I'd say is what a healthy international graduate student should be.
Öğrenci iyi oluşuyla ilgili bir rapor yayınladılar. Ve bizim ne kadar dar görüşlü <laughs> olduğumuzu yöneticiler, akademisyenler olarak yüzümüze vurmuş oldular. Çünkü öğrenci iyi oluşu, insan iyi oluşu bütüncül bir şey. Bunu böyle parçalara ayırıp hani sizi şu olumsuz etkiliyormuş, hadi onu düzeltelim de çözebileceğiniz bir şey değil. Dolayısıyla kampüs yaşamına, akademik yaşama da bütüncül bakmak lazım. Şimdi onlar nasıl tanımlıyor öğrenci iyi oluşunu? Diyor ki öğrencinin barınma ihtiyacı, öğrencinin yemek ihtiyacı, öğrencinin ders yükü, öğrencinin özel yaşamına ayırabileceği vakit, ekonomik durumu, bütün bunlar bütüncül olarak iyi oluşumuzu etkileyen etmenlerdir.
Bence sağlıklı bir lisans öğrencisi olmak hem fiziksel olarak hem de sosyal olarak aktif olmaktan geçiyor. Çünkü herhangi bir aktiflik olmadıkça insanlar hayatta bir amaçları olmadığını düşünüyor ve bu da insanları depresyona itiyor diye düşünüyorum.
Belki burada da hani başka yerden de örnek verebilirim ama biliyorsunuz o somatik deneyimleme uygulayıcısı oldum. Orada regülasyon dediğimiz bir kavram var. Regüle olmak deriz. Bu da hani o sinir sisteminin kendi kendini onarabilme becerisi diye tanımlanır. Hani regüle olmak nedir? Aslında olayları sakin karşılayabilmek, olduğu gibi karşılayabilmek. Yani regülasyonumu korumaya çalıştığım zaman bence o sağlıklı bir birey olabiliyorum ve bunun da getirdiği işte sağlıklı bir doktor öğrencisi olmak, sağlıklı bir araştırma görevlisi olmak, işte sağlıklı bir belki insan olmak, eş olmak, kız olmak gibi gibi. Yani benim evde yaşadığım bir sorun tabii ki de doktora öğrenciliğimi de etkiliyor. Çünkü çalışamamış oluyorum ya da onun üzerine düşünememiş oluyorum. Ya da araştırma görevliliğimi etkilemeye başlıyor. Derslerle ilgili bir şeyleri unutabiliyorum.
Ya da kişilerle olan ilişkimi etkileyebiliyor. Ben çok gergin oluyorum. Hani ben bir birey olarak bütünüm. Her ne kadar farklı kimliklerim olsa da bir bütünüm aslında ve bir yerde gerildiğimde ister istemez diğer yerlere de bu gerginlik yansıyor.
İyi oluş hali bir tık daha aslında sevdiği işi yapan veyahut da bundan keyif aldığı işi yapan insan diyebilirim ben.
İyi oluş bence biraz kendimi geliştirip kendimi mutlu eden şeyleri bulmayı ifade ediyor. Çünkü kendimi mutlu eden şeyleri bulduğumda kendimi iyi hissediyorum. Ve bu benim iyi oluşuma katkı sağlıyor bence.
Ya iyi oluş deyince üniversite öğrencisi olarak düşünecek olursam iyi bir üniversite ortamı diyeyim. Hani sırf eğitim olarak değil, sırf eğlence olarak değil. Bunların bir bütün olarak olması.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü evet çok iyi bir eğitim aldığımız bir üniversitede olabiliriz. Ama bir sosyal çevremiz, üniversite anlamında bir sosyal çevremiz yoksa, eğlenebildiğimiz bir ortam yoksa üniversite öğrencisi için bence eğitim çok da anlamlı kalmıyor. Çünkü bir yere kadar hani tamam eğitime ihtiyacımız var başarılı bir gelecek için.
Hı hı.
Ama eğer güzel bir sosyal çevremiz yoksa psikolojik olarak kötü etkilenebiliriz ve psikolojimiz iyi değilse de aldığımız eğitimin bence bize faydası olacağını düşünmüyorum ben.